Şu amına kodumun oyunun için sabah dördünde beni uğraştırdınız ya.
Bizde ayrımcılık yok.
Bugün size çok sinirlendim. Bugün size çok sinirlendim Furkan. En çok da Boran'a. Niye sence? Tahmin et. Niye? Sence tahmin et. Havada sürekli tek yemekten bıktım.
<laughs> Ah.
Ben istemem söylemeyeceğim.
Hadi istedik diyelim. Adam attı göte vuruyor. Ne yapacaksın? Ne Furkan? Ne yapayım? Yanında oynatacaksın yine. Kanır mapiyle yanında oynatıyorsun amına koyayım.
Bir dakika susar mısın? Bir dakika. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam, konuşsun.
Anasını bacısını siker. Nerelere de çıkartırsınız ben. Bunu hiç unutma oğlum.
Oğlum sus.
Bir dakika. Bir kere kullanan adam var ya her zaman videoda alsa geçemez. Benim karşımda o çocuk geçip geçemez. Anladın mı? Ben bu kötü bilgisayarla bile onun ben anasını gidip ceddini sik. Bırakmaz. Çünkü ben o çocuğa zıplıyor tek atıyor.
Bugün
CTRL yapıyorum tek atıyor. O yerle tarıyor. Ben bombayı çözüyorum Gaziantep'te. Bunu yarrağım çıkmasın amına koyayım.
aşırı iyiydiniz. Sürekli havada. Bugün var ya aşırı iyiydiniz. Sürekli havada tek yiyorduk hepimiz.
Nime imanıma ya.
Hepimiz mal olduk mal.
Oyunu silecektim ya.
Aynen öyle.
Allah'ıma kitabım var ya. Tilt ettiniz beni ya.
Bugün var ya oyunun Allah'ı oldunuz siz.
Nime kime
Aynen.
Bak bak.
ya. Senin derdin.
Ölüyorum zıplayarak beni vuruyorlar. Tek yiyorum. Osman'a geçiyorum zıplayarak tek yiyor. Osman bana alttan yazıyor. Kanka sana da mı zıplayarak vurdu yazıyor. Oğlum hepimiz la.
İstediği kadar temiz olsun oğlum. İstediği kadar da büyük atsın. Anasının amına koyayım ben. İstediği kadar büyük atsın. Beni ilgilendirmez. Oğlum bak beni vurdu ya. Ben sana tanıyorum. Bir dakika banlamana gerek yok. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Bak kanki bir gün bunun yıl 2020'nin başı. Yok abi yok, benim götümü siksinler, ben gene hile kullanmam ya.
Mehmet ben...
Bugün yaptım kanki. Ben bugün yaptım bak.
O Mesut Mert'ten iyilelim de amanıza koyayım.
Bir daha versem hesapım onun da var ya, muhatap edenin de var ya, 7 sülalesini sikerim.
Hah. Tamam. Memo. Kaç yılını vermişsin şu oyuna.
Hı.
Köpek gibi bağımlısı olmuşsun, oynamışsın, oynamışsın, oynamışsın. Tamam mı?
Aynen.
Bir hile kullanan adamı Mehmet eğer çözemiyorsa ben Mehmet'in de götünü mesela. Anladın mı? O adam yılını verip o adamı karşısındaki adamı anlar oğlum, anlar. Bunu senin de anlaman lazım.
Ben çok bir şeyle oynadım TK'da. Siz böyle sürekli kimse zıplayıp zıplayıp tek yemedim lan.
Lan oğlum Westeros'u geçtiniz bugün ya. Lan beni şu TK'dan soğutan Westeros lan.
Bak şimdi ben zıplayıp ölüyorum, tek kameraya geçiyorum hemen mesela Zayn. Bir
Aynen yıl 2022 sene önce alt F yokken bunu. Hani şu oyunu en iyisi diye geçiniyorsunuz ya, hani bilmiyorum.
Ankara'ya gelince bana ne vereceksin?
Bunlar da istek üstü mesela hepsi. Hani tabi burada o TS'de veya şu an oyun oynamakta olanlar bilmiyor tabi bu videoları. Yani çoğu yeni olduğu için. 2020'de atmışım bak, daha Facebook ortamından haberleri yok adamlar.
Kalan ben
Hani ben Nick'im almışım, adamlar bana video içtirmiş, video açtırmış, gene köpek gibi vurmuşum videoda.
anasının amına geçmiş ya.
Başka mesela ne istiyorsun? Al.
Bu kaçıncı fasıl? Bilmece bilindi puzzle.
Bunları
Ben PES 9, sen FIFA sakın. Nefes alıp verecek
bilen insanlar az bak. Bunların hepsi istek üzere bu. Video aç. Yani vuramadığımız takım da yoktu, klan da yoktu. Bunların hepsi istek üzere videolara. Hani şunu söyleyeyim. Gerçekten komedi konususunuz yani. Hani şimdi o Best Level'da oynayan arkadaşlar benim şu Facebook profilini bilmezler ki Facebook ortamından alakaları dahi yok. Yani şu anda da Sniper'da VLP ile video çeken arkadaşlar. Hani biz bunları unuttuk, <laughs> yanlış anlamayın da. Yıl 2017'de bırakmışız yani bunları. Ya biz bunları unutalı gerçekten çok uzun zaman oldu. Yani çok uzun zaman önce bıraktık biz trickshot işini falan. Ne başka ne göstereyim? Ne göstereyim? Şespart hile itirafına turnuvadan atıldık biz. Bir tane de hile yok takımda yani.
Ulan ya sağıma pusmuş sağıma.
İşte bunları bilmiyorlar. Karşıdaki rakipler de bilmiyor. Ha, Wolfteam'den başka oyunda vuramazsın diyenler.